Evet arkadaşlar, bugünkü dördüncü videom ama bu oyun videosu değil. Yani Brawl Stars'daki hesabımı tanıtma videosu. I D'm burada böyle. Arkadaşlar karakterlerim, savaşçılarım böyle. yirmi dört karakterliği. Daha onuncu seviyem yok. Bir de diğer hesabıma geçeyim ben hemen.
Şimdi şey
Ve oyun İngilizce olmuş. Neden böyle İngilizce oluyor anlamıyorum. Bu da diğer bir hesabımdı ama şey yapmışım. Aynı hesaba geri dönmüşüm. Şimdi bu hesabıma girdiğimizde
istiyorum.
işte böyle Çağatay Bilgiç Collect'te görüyorsunuz zaten. Karakterlerim e, Shelly, Nita, Colt, Bull, işte anladınız. İşte böyle e, iki tane onuncu seviye karakterim var. Bir tane bir tane de efsane var. Collect'te zaten bu sezon efsane değerinde. Bu kadar arkadaşlar, bu tanıtma videosu bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, zil işaretini açmayı unutmayın. Bay bay.